Arkadaşlar şeker havuç bir lira hikayesi bizim pazarda çıktı. Pazar yerlerini bilirsiniz arkadaşlar. Kalabalık, yoğun, gidiyoruz geliyoruz falan. Böyle iki tane büyük tezgah var. Tezgahları o kadar güzel dizmişler ki aralarında da küçük böyle yerde çuvalların iki tanesi dolu, bir tanesinin yarısını yarıya kadar boşaltmış bir bayan arkadaşımız var. Köylü arkadaşımız, köylü kıyafetleriyle, başı falan kapalı, çok şeker bir arkadaş. Ben giderken dedi ki şeker havuç bir lira, gel abi, gel abla, şeker havuç bir lira. Bunu söylüyor, başka hiçbir şey söylemiyor ama o kadar istekli ve coşkulu ki alırsın yani. Dedi ki ya tadabilir miyiz? Tabii dedi, tadabilirsiniz abla dedi Jale'ye. Jale ucundan bir tane kırdı, bana yedirdi arkadaşlar. Tattığımda o beklediğim tadı bulamadım havuçta. Havuç güzeldi ama beklediğim lezzette değildi. Dedim ki, suratımı biraz ekşittim, Jale'ye döndüm, dedim ki hayatım yok değil, bu değil. Hadi gidelim falan. Döndüm arkadaşa, o bayan arkadaşa, kardeşim dedim kusura bakma, hakkını dedim helal et, yedik. <laughs> Abi dedi helal olsun. Hemen havuçları düzeltti. Şeker havuç bir lira. Gel abi, gel abla, şeker havuç bir lira. Kız bağırmaya devam etti. Ben de elimde poşetler. Böyle hafif gülümsedim, yürümeye devam ettim. Ben dönüyorum arkadaşlar. Kalabalığın arasında böyle sürtüne sürtüne zorla geçiyorum pazar yerinde. Bizim havuççu aklıma geldi. Ya dedim şu şeker havuç bir liraya bir bakalım ne oldu ne bitti. Ne görsem iyi. Havuçların dörtte biri kalmış arkadaşlar. Bence ona bir alkış. yirmi dakika. yirmi dakikada arkadaşlar. Havuçların dörtte biri kalmış. E biz ne yaptık? Dedim ki bir dakika ben bir şey kaçırıyorum herhalde. Gittim ve beni aynı şekilde karşıladı. Gördü zaten, gülümsedi. Hiç negatif bir şey vermedi. Şunu söyleyebilirdi yani bana. Ben sana demiştim abi. Bana geleceksin. Bunu demedi arkadaşlar. Havuç, şeker havuç. Bir lira. Bir lira abi, bir şey yok. Alıyorsun, yiyorsun şeker. Ha bu kadar yani. Dedim sen bir kilo ver. Dörtte biri kalmış abi. Yani bu kadar diğer tezgahlar da duruyor bu arada. Onlarda satış yok. O bitirmiş yani. Ama ben oraya giderken de, ilk gittiğimde de, ikincide de havucu alıp ayrıldıktan sonra da ablacığım, abicim, şeker havuç bir lira, bir lira. İşte çalıştırdı mı size? Gelin bunu işimizle birleştirelim arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar, iki tane olay var burada. Neydi o olay? Bir, işi sunmak. Nasıl işi sunmak? Şeker havuç bir lira diyor ki o onu yetiştiriyor, hazırlıyor, nakliyesini yapıyor, geliyor, tezgahlıyor, pazarlıyor, satıyor, parasını alıyor, finansını yönetiyor, her şeyi yapıyor. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Yapmamız gereken ne? Şeker havuç bir lira diye bağırmak. Ve bunu istekli coşkulu yapmak. Yapmamız gereken tek şey bu arkadaşlar. Ve döndük. Bizim işimizin birinci noktası buydu. Yani ne yapacağız? İşi olması gerektiği gibi istekli ve coşkulu bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Hayır almakla yılmak, kenarıya çekilmek yok.
Şimdi iki tane karakter var aslında orada. Bir tanesi arkadaşlar havuççu kız, diğeri ben. Havuççu kız biziz. Aslında hepimiz girişimciyiz. İşimizi sunan. İkincisi ise arkadaşlar bizi takip eden hayır diyenler. Geri gelecek abi o, bakacak ona. Ama bu hayır, hayır, hayır. Hayır. Bunu duyduktan sonra aslında onlar bize hayır demiyor arkadaşlar. Kendi geleceklerine, kendi hayatlarına hayır diyorlar. Bugün yani şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Sizi takip edenler olacak. Hemen bu konuyu da anlatayım. Benim o kundaktan beridir arkadaşım olan İsmail diye bir kardeşim, arkadaşım. Arkadaşlar işi anlattım, hayır dedi. Yüzde yirmi kazanç seviyesine geldim. Kardeşim bak oluyor bu iş, yüzde yirmi oldu dedi. Hadi lan dedi. Biliyor da takip ediyor çünkü. Biliyor yani. E, emin olun hayır diyenlerin hepsinin hafızasında o puanlar. Sizden daha iyi biliyorlar. Yüzde yirmi iki oldum. Yönetim panelinde yüzde yirmi iki yazan kısmı screenshot yaptım, gönderdim, üstünde oynamışsın dedi. Ya hesaba para yattı, banka dekontu gönderdim. Lan yere git dedi. Adama inandıramadım. yirmi üç aydır bu işteyim. İlk altı yedi ayım yanlış yapmış olsam da kabul ediyorum. Siz yapmayın, gerek yok. yirmi üç ayda geldiğimiz bazı noktalar oldu. Şimdi dışarıdan duyuyorum. Ne diyor biliyor musunuz? Benim ismimi farklı isimlerden duymaya başladı. Çünkü ekipler büyüdü. Benim kardeşim o. Bak Face'te fotomuz var. Kundaktan beri arkadaşız. Ben biliyordum başaracaktı diyor. Aradı beni bir gün iş güvenliği uzmanlığı ile ilgili biri bir yere girecekmiş. Bana diyor ki referans olur musun? Ben de dedim ki çocuğun hayatını yakma. Bir sürü adam var. Gelsin yapalım daha güzel para kazanır. Ne dese beğenirsiniz arkadaşlar? Ya kardeşim zaten o işten de herkese para kazandırdın. Kardeşini es geçtin. Hayır aldığınızda nasıl davranıyorsunuz? Ekiplerinizdeki ekip arkadaşlarınız hayır aldığında nasıl davranıyorsunuz? Destek olmamız lazım. Onlara destek olmamız lazım ki, inancımızı iletmemiz lazım ki inançlı organizasyonlar kurabilelim arkadaşlar. İnançlı olmazsak nasıl başarılı olacağız? İnancımızı iletmemiz lazım arkadaşlarımıza. Destek olmamız lazım. Evet sen hayır aldın ama bak ben kimlerden hayır aldım. Ben dedim bu işi yapacağım. Ve yirmi üçüncü ayın sonunda duyduğumuz kelimeler ortadaydı arkadaşlar.